YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte P S beş e-posta doğrulama nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte e-posta adresinizi doğrulayın, e, ne diyelim kısmını tıklıyorsunuz ve işte burada e, isterseniz bunu hemen yapabilirsiniz. E, E-posta adresinize bir doğrulama kodu gelecektir. Daha sonra tamamlamak için e, bunu tıklayabilirsiniz. Yani burada e-postanızı e, doğrularken aslında iki farklı seçenek karşınıza gelecek. E, buna göre ilerleme kaydedeceksiniz. E, sizlere doğrulama kodu e, geldiğinde bunu sisteme yazın ve ardından e-postanızı bu şekilde doğrulamış olacaksınız P S beşte. Yani e-posta doğrularken sizden e, bazı yerlere tıklamanız istenecektir. E, daha sonra yap öğesini e, buradan seçmeyin. E, buna göre e-posta adresinizi yoksa doğrulayamazsınız. Ona göre e, tercihte bulunabilir ve e-posta adresinizin P S beşte doğrulanmasını sağlayabilirsiniz. E, gerekli kodları girdikten sonra. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.